Merhaba sevgili gençler, Bir Garip Matematikçi kanalına hoş geldiniz. Bugün 6. sınıf 2. dönem 3. matematik yazılısına çalışacağız birlikte. Bu okuldaki ve YouTube'daki son çalışmalarınız olduğunu biliyorum. Onun için videoya başlamadan önce size birkaç duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Haberi olmayan arkadaşlarımız için cumartesi günleri Hadi Bul Bakalım Resmi serisi, yani resimli bulmaca serisi yapıyoruz arkadaşlar. Eğlenceli sorular oluyor. Pazar günü de haftanın zeka sorusu yarışması yapıyoruz arkadaşlar. Haberi olmayan arkadaşlarımız cumartesi ve pazar akşamları saat 8'de videolarımızı izleyebilirler. Ayrıca Facebook, Instagram ve Twitter hesaplarımız da var arkadaşlar. Bizi takip etmeyen arkadaşlarımız oradan takip edebilirler. Sağ alt köşede de istatistiklerimizi görebilirsiniz. Ne diyoruz? Yeni videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bize destek olmak isteyen arkadaşlarımız aşağıda bir beğen butonu var. O beğen butonuna bir kez basıyorlar. Hem videonun faydalı olup olmadığını ben de öğrenmiş oluyorum. Sıkı bir çalışma olacak arkadaşlar. Kalem kağıt olmadan kesinlikle başlamayacağız. Hazırlanın, başlıyoruz. Yine size özel bir sınav hazırladım. Siz Bir Garip Matematikçi Ortaokulu 6. sınıf öğrencilerisiniz artık. Sınav çalışması yaparken eğer yazıcısı olan arkadaşlar varsa ben bu yazılının aynısını web sitesine de ekledim arkadaşlar. Aşağıda linki var. Oradan çıkarıp yazıcıdan çıktı alarak üzerinde de çalışabilirsiniz. Sıkı bir çalışma olacak demiştim, hatırlıyorsunuz. Bundan dolayı böyle rastgele çalışmayacağız bu videoda. Şöyle bir çizelge hazırlamanızı istiyorum arkadaşlar. Soruları buraya yazacağız. Konularını buraya yazacağız, puanını buraya yazacağız ve kendinizi değerlendireceğiz. Yeri de buraya yazacaksınız. Ne yapacağız? Mesela ilk sorumuz hacim ölçüleriyle ilgili bir soruydu. Ne yaptınız? Soruyu çözdünüz. Cevabı benden kontrol ettiniz. Doğru çözmüşsünüz. Ne diyorsunuz puana? 5 puan yazıyorsunuz. Bu arada videomuzda 20 adet soru var arkadaşlar. Ekleyebildiğim kadar çok konu ekledim arkadaşlar. Bütün konuları tekrar edelim diye. Daha sonra buraya geliyorsunuz. Ben hacim ölçülerinde nasılım? Kendinize not veriyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela ben çok iyiyim ya da iyiyim, bazı soruları kaçırıyorum gibi. Kendinizi derecelendirebilirsiniz. 10 üzerinden de derecelendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu ne işe yarayacak? Siz video sonunda sınavdan kaç puan aldığınızı ve eksik olduğunuz konuları yorum kısmına yazacaksınız. Ben de ona göre ekstra videolar hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Hem de siz eksiklerinizi belirlemiş olduğunuzdan dolayı o konulara da ayrı ayrı çalışabilirsiniz. Videonuzu durdurun, çizelgenizi hazırlayın, başlayalım. İlk sorumuz sıvı ve hacim dönüşümleriyle ilgili bir soru. Biliyorsunuz videolara 5 saniye ara veriyordum. 5 saniye ara vereceğim. Videoyu o arada durdurun, cevabınızı bulun bakalım. Çözelim arkadaşlar. Ayrıt uzunluklarını vermiş. Öncelikle bu kabın neyini bulacağız? Hacmini bulacağız. Genişlik, yükseklik ve derinlik. Yani 3 boyut çarpılıyor. Yani 10'u, 6'yı ve 2'yi çarpacağım. 10 kere 6 60, 60 kere 2 120. 120 desimetre küp çıktı. Şimdi hacmi litreye çevirmem gerekiyor. Hacim ölçülerinden litreye geçişin köprüsü neresiydi? Desimetre küptü. Zaten desimetre küpteyiz şu an. O zaman 120 desimetre, o zaman 120 desimetre küp eşittir 120 litre diyoruz. Cevabımız C şıkkı.
İkinci sorumuz hacim ölçülerinin dönüşümüyle alakalı. Hacimi hacme dönüştüreceğiz. Kuralımız neydi arkadaşlar? Onu hatırlatayım öncelikle. Her basamakta 3 0 ekle, 3 0 sil ya da 3 sola git, 3 sağa git yapıyorduk. Peki bunu ne yapıyorduk? Ölçü birimlerimiz gelsin. Küplerini yazmadım. Sadece isimlerin aklınızda kalsa yeterli. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Tabi bunlar küp arkadaşlar. Yukarı çıkarken sıfırları siliyorduk. Yokuş çıktığımız için yorulduğumuzdan sıfırları siliyoruz. Aşağı inerken o sıfırları tekrar sırtımıza dolduruyoruz. Metre küpten santimetreye ne yapıyoruz? Aşağı indiğimiz için sıfır ekleyeceğiz. 1 indim, 3 ekledim. Bir daha indim, 3 ekledim. Yani 6 ekleyecekmişim. 5'i yazıyorum. 3 ekle, 3 ekle. Yani 5 milyon santimetre küp çıkacak. İkinci sorumuz hektometreden metreküpe. 1 ineceğim, 2 ineceğim. Yani 6 sıfır ekleyeceğim. Fakat bundan önce virgülden kurtulmam lazım. Her basamak için ne yapıyoruz? 3 sağa gidiyoruz. 1, 2, 3 sağa gittim. 2345 oldu. Bir daha gitmem gerekiyor. Gidecek yer kalmadı. O zaman 3 tane 0 ekliyorum. 2 milyon 345 bin cevabını bulduk. Son sorumuzda dekametre küpü hektometre küpe çevireceğim. Yani bu sefer yukarı çıkacağım. Yukarı giderken 0 sil, sola git. 0 silemiyorum. O zaman sola doğru gideceğim. Sayıyı yazalım. Sola doğru gidelim. Bakın 1, 2, 3. Nereye? Virgül 5'in yanına gelecekmiş. O zaman 0,543 cevabını buluyoruz. Üçüncü sorumuz prizmaların hacimleriyle ilgili. Çizelgedeki konu kısmına prizmaların hacmi yazabilirsiniz. Birinci sorumuzda da benzerini çözdük arkadaşlar. Hacim nasıl bulunuyor? Eni, boyu ve yüksekliği birbiriyle çarpılıyor. Ne yapacağım? 3'ü, 4'ü ve 5'i çarpacağım. Hacmini bulacağım. 3 kere 4 12, 12 kere 5 60. Cevabımız 60 birim küp oluyor. Yani D şıkkı arkadaşlar. Mesela bazen buralarda 3, 4, 5'i vermez. Nasıl bulacaksınız? Buradaki birimleri kendiniz sayacaksınız arkadaşlar. Dördüncü sorumuz alan arazi arasındaki dönüşümle ilgili bir soru. Buyurun bakalım. Kare şeklinde bir tarla varmış arkadaşlar. Bu tarlanın alanını hektar olarak istiyor. Tarlaya baktığımızda uzunluğu 200 metre olarak verilmiş. Fakat sonuç ne isteniyor? Hektar isteniyor. O zaman önce metrekare olarak alanı hesaplayalım. Karenin alanı neydi? İki kenar birbirine eşit olduğu için 200 çarpı 200. 2 kere 2 4. Yanına kaç sıfır ekleyeceğiz? 2 buradan, 2 buradan 4 tane sıfır ekleyeceğiz. 40.000 metre kareymiş. Şimdi ne yapacağız? Bunu hektara dönüştüreceğiz. Alandan araziye geçişi nereden yapıyorduk? Hani konu anlatımında da yapmıştık ya, bir köprü çiziyorduk, köprüden karşıya geçiyorduk. O köprü neresi? Dekametre kare arkadaşlar. Dekametre kare Ar'a eşittir. O zaman ben öncelikle ne yapacağım? Metrekareyi dekametre kareye çevireceğim. Dekametre metrenin bir üstünde olduğu için 2 0 silerek cevabı bulabiliriz. Yani 400 dekametre kare. Şimdi de bu 400 dekametre kare R'a eşit olacak. Çünkü birbirine eşit oluyordu. 400 R. Fakat bizden R mı istiyor? Hayır, R istemiyor. Ne istiyor? Bakın, hektar istiyor. Tamam. Arazi ölçülerinin tarafına geçtik. Şimdi burada da bir dönüşüm yapacağız. Arazi ölçülerini hatırlayalım. Hektar, dekar ve ar arkadaşlar. Ben R'dayım. 1, 2 yukarı çıkacağım. Biliyorsunuz arazi ölçülerinde her basamakta bir işlem yapıyorduk. O zaman 2 yukarı çık, 2, 0 sil diyoruz. 4 hektar cevabımız. Bu soru gerçekten uzun bir soruydu. Bakın önce alan bulduk. Dörtgende alan. Sonra metrekareyi dekametreye çevir. Sonra dekametreyi ara çevir. Sonra arı hektara çevir. Burada tam olarak 3 konu iç içe geçmiş. Beşinci sorumuz alan ölçülerinin dönüşümüyle ilgili çizelgemize alan ölçüleri sorusu yazıyoruz. Çözelim. 40.000 metrekareyi kilometre kareye çevirmem lazım. Önce kurallarımızı hatırlayalım. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Tabi bunların kareleri var yine. Yine yazmadım uzamasın diye. Kural ne? Her basamakta 2 işlem yapacağız. 0 siliyorsak 0 sileceğiz. Sağa sola yapıyorsak hep 2 işlem. Yazalım 40.000'i. Ne yapacağım? Metrekareden 1, 2, 3 çıkacağım. Yani 6 sileceğim. Silmeye başlayalım. 1, 2 sildim. 3 sil, 4 sil, bitti. Devam et. 5 sil, 6 sil. Ne yapacağız? Buraya da bir 0 ekleyeceğiz. Yanına virgül koymam gerekiyor. Virgül buraya gelecek. Yani 0,04. Arkadaki sıfırların önemi yok. Yani 0,04 C şıkkı doğru cevabımız. Arkadaşlar bu konular hassas konular, çok karıştırılan konular. Bundan dolayı uzunluk, sıvı, alan, hacim, arazi bütün konuların çözümlü örneklerini yaptım. Videonun açıklama kısmına linkleri de ekleyeceğim. Oradan özel olarak bu konulara çalışabilirsiniz. Çünkü büyük ihtimal öğretmenleriniz bu konuları kesinlikle sınavda soracaktır. Konumuz üçgende alan. Bize üçgenin alanını vermiş, yüksekliğini istiyor. Bakın bu tarz üçgenlerin tabanını vermiş. Bak burayı 15 verdiği için KL kenarının yüksekliği nasıl çiziliyordu? Tam karşısındaki köşeye, yani M köşesinden buraya dik inmeniz gerekiyordu. Buraya çizdiğimde hiçbir zaman dik olmuyor. Çünkü bu dış yükseklik olan üçgenlerden, yani şöyle çizgi çekip aşağıya buradan dik iniyorduk. Bize buradaki kırmızı yüksekliği istiyor arkadaşlar. Üçgenin alan formülü neydi? Tabanla, yani 15 ile yüksekliği çarpıp 2'ye bölünce 30 çıkıyordu. 15 çarpı H bölü 2 30, yani taban çarpı yükseklik bölü 2 eşittir 30. Şimdi denklemi çözeceğiz arkadaşlar. Mesela ben burayı 2'ye bölmeseydim 15 ile H'nin çarpımı kaç olacaktı? 30 değil 60 olacaktı. Çünkü 2'ye bölünce 30 oluyormuş. 15H eşittir 60 olur.
60'ı da 15'e böleriz. Cevabı 4 cm olarak buluruz. 7. sorumuz paralel kenarda alanla ilgili. Paralel kenarın alan formülünü hatırlayalım arkadaşlar. Neydi? Taban çarpı yükseklik. Bakın üçgende taban çarpı yükseklik bölü 2. Paralel kenarda ise direkt tabanla yüksekliği çarpıyoruz. Burada tabanımıza baktığımız zaman tabanımız 7. Ona ait yükseklik de 6 cm arkadaşlar. 7 ile 6'yı çarpıyorum. Cevabı 42 cm. Cevabı B şıkkı buluyoruz. Fakat şuna dikkat etmek gerekiyor. Paralel kenarda 2 adet yükseklik oluyor arkadaşlar. Bir yükseklik bu yan kenara inen yükseklik, öteki de şurada aşağıdaki kenara inen yükseklik oluyor. Bunu da gösterelim. Bakın bu yükseklik bu kenara ait, kırmızı yükseklik kırmızı olan kenara ait. Mesela bana bu kırmızılardan birini verseydi bunların ikisini de çarparak yine alanı bulabilirdik. 8. sorumuz cebirsel ifadelerde çarpma ile ilgili bir soru. Çizelgemize cebirsel ifadelerde çarpma yazabiliriz. Ayşe 3 arkadaşından 2x eksi 3 TL para alıyor. Ayşe toplam kaç TL almıştır? Cebirsel olarak bulunuz. Ayşe çok ilginç bir para birimi kullanıyormuş. 2x eksi 3'ü 3 ile çarpacağız. Yazalım 3 çarpı 2x eksi 3. Bu tarz çarpmaları nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Dağıtma özelliği kullanarak. 3'ü içeri dağıtacağım. 3 çarpı 2x yapıyorum önce. 3 kere 2 6, yani 6x. Sonra da 3 ile eksi 3'ü çarpacağım. 3 kere eksi 3 de eksi 9 yapar arkadaşlar. Cevabımız 6x eksi 9 olacak. 9. soru cebirsel ifadelerde toplama işlemi. Cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma yaparken arkadaşlar böyle parantezli ifade varsa parantez kaldırılır. Toplamada parantez kaldırdığımızda bu ifadeler hiç değişiklik göstermiyor. Direkt aşağı alıyorum. 3x eksi 4, 4x artı 5 olarak aşağı aldım. Bakın bu 4x'in önünde artı olduğu için direkt artı olarak aldım. Bu artı buradan gelmiyor. Oradan aklınıza kalmasın. Bu 4x'in önündeki işareti yazdım buraya. Şimdi de aynı olanları toplayacağız. 3x ile 4x aynı. Eksi 4 ile de artı 5 renklendirelim. Aynı olanları toplayalım. 3x artı 4x. 3 artı 4 7. 7x. Eksi 4 artı 5. Nasıl yapıyorduk? Kim fazlaysa o kazanır. Artılar bir kişi fazla. O zaman artı 1 yazıyoruz. Cevabımız 7x artı 1 yani B şıkkı. 10. sorumuz cebirsel ifadelerde çıkarma işlemi ile ilgili. Çözelim. Az önce de bahsettim. Ne yapacağız? Parantez kaldıracağız. Çıkarmada parantez kaldırırken arkadaşlar birinciye karışmıyorsunuz. Aynen yazıyorsunuz. İkincinin işaretlerini ters çeviriyorsunuz. Bakın burada 2A'nın işareti artı olduğu için eksi yazacağım. Bu eksi 30 olduğu için artı 30 olarak yazacağım. Eksi 2A artı 30 olarak yaptım. Ters çevirdim işaretleri. İkincinin işaretini değiştir. Bundan sonrası standart. Az önceki gibi.
Aynı olanları belirleyelim. 6A ile 2A aynı. 6A'dan 2A çıkarırsam 4A yapar. Eksi 20 artı 30. Kim fazla? Yine artılar fazla arkadaşlar. Artı 10 yapar. Cevabımız 4A artı 10 çıktı arkadaşlar. 11. sorumuz cebirsel ifade yazma ile ilgili arkadaşlar. Cebirsel ifadelere uygun sözel ifade yazınız. Bize sözel ifade veriyordu. Cebirsel ifade yazıyorduk. Geçen sınavlarda öyle yapmıştık. Bu sefer tersten sorayım dedim arkadaşlar. Cebirsel ifadeyi ben verdim. Siz ifade yazacaktınız. Burada cümle farklı olabilir ama yapılacak işlem aynı olmalı. X'e istediğiniz şeyi söyleyebilirsiniz. Mesela ben bir sayının 10 eksiği dedim. Siz paramın 10 eksiği, yaşımın 10 yaş eksiği gibi farklı cümleler kurduysanız doğru kabul ediyorsunuz. İkinciye gelelim. Mesela paramın, x paramız olsun. Paramın 2 katının 8 lira fazlası şeklinde kurabilirsiniz. Buradaki para kelimesi değişip yaş, sayı ya da oyuncaklarım falan değişebilir ama şu cümle kalmalı. 2 katının 8 fazlası şeklinde olacak. Örüntünün kuralını bulmakla ilgili bir soru arkadaşlar. Bu soruda hem örüntü kuralı bulmayı hem de istenen basamaktaki örüntüyü bulmayı sordum arkadaşlar. İki soru var burada aslında. Örüntülerin kurallarını bulmakla başlayalım. Örüntü kuralı bulurken arkadaşlar pratik bir yöntemimiz vardı. İlk olarak kaçar kaçar arttıklarını buluyorduk. 5'ten 9'a 4, 9'dan 3'e 4, hep 4, 4, 4 artmış. Tamam, bu sağlam bir örüntü. Şimdi geliyoruz, bu 4'ü alıyoruz, yanına N harfi koyuyoruz. Yani N harfi. 4N yazdık. Şimdi bu 4N'yi kullanarak 5 elde edeceğiz. Şimdi ben 4'ten 5'i nasıl elde ederim? 4'e 1 eklersem 5 olur. O zaman 4n artı 1 şeklinde cevabı buluyoruz. Bakın önce artış miktarını bulduk. Sonra o artış miktarından ilk sayıyı nasıl elde edeceğimizi bulduk arkadaşlar. Örüntünün kuralı 4n artı 1. Şimdi gelelim 100. adımı soruya arkadaşlar. Burada yapacağınız şey çok basit. Burada n harfini siliyorsunuz. 10 yerine 100 yazıyorsunuz. 4 çarpı 100 artı 1 yapıyorum. 4 kere 100 401 ekle 401 cevabına ulaşıyoruz. Cevabın biri 4n artı 1, yani kuralımız 4n artı 1, 100. basamak 401. Tam sayılarda toplama çıkarma işlemi. Tam sayılarda toplama çıkarma işlemi yaparken cebirsel ifadedeki gibi yine parantez kaldıracağız arkadaşlar. Parantez kaldırarak çözeceğim. Birinci ifadenin parantezini kaldırıyorum. Burada önünde başka işaret olmadığı için direkt eksi 2. Buraya geliyorum. Bakın parantezi kaldırdığımda artılar kafa kafaya çarpışıyor. Artılar aynı işaretli oldukları için artı olarak kalıyorlar. Artı 5. Buraya geliyorum. Parantezi kaldırdığımda eksi ile artı çarpışıyorlar. Zıt işaretli yani farklı işaretli olduklarında her zaman eksi kazanır. Ama çarpmada arkadaşlar unutmayın. Bakın bu kuralı söylediğimde gidip toplamayla karıştırıyorlar. Burada parantez kaldırırken sadece bu kural geçerli. Parantez kaldırırken eksi ve artı varsa eksiyi yazıyorsunuz. Eksi 1.
Bundan sonrası çok basit. Önce aynı olanları bir araya topluyorum. Eksi 2 ile eksi 1'i bir araya toplarsam eksi 3 olur. 5'i de yanına yazdım. Şimdi savaşacaklar. Bakın toplama çıkarmada savaş yaptırıyoruz. Parantezle karıştırmayın. Kim fazlaysa o kazanır. Eksi ve artı var. Kim fazla? Artılar fazla. Videomuzdaki bütün sorularda da nedense artılar hep fazla çıkıyor. Pozitif olmak iyidir. Artı 5, 2 fazla olduğu için cevabımız B şıkkı artı 2. Videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar gerçekten bu sınavdan iyi bir not almak için çaba harcıyorsunuz demektir. Ve videoyu da beğendiğinizi gösteriyor. Eğer aşağıdaki beğen butonuna hala basmadıysanız sadece birkaç saniyenizi ayırarak beğen butonuna bir kez basarsanız ben de bu videoyu buraya kadar kaç kişi izlemiş görmüş olurum arkadaşlar. Bana yardımcı olursanız sevinirim. Aşağıda verilen tam sayıları küçükten büyüğe sıralayın diyor. Tam sayılarda sıralama arkadaşlar. Kuralı hatırlatayım. Küçükten büyüğe dediği için negatifler küçük oluyor arkadaşlar. Pozitifler de büyük oluyor. Arada kim kalıyor? 0. Ve negatifleri sıralarken tersten sıralayacağız. Önce negatiflere bakıyorum. Eksi 4, eksi 12. Başka negatif yok. O zaman eksi 4 mü büyük, eksi 12 mi? Ters sıralayacağım için eksi 4 büyük olacak. O zaman küçük olan sayımız eksi 12. Eksi 12 küçüktür eksi 4'ten. Negatifler bitti. Geliyorum araya 0'ı koyuyorum. 0'ı da koyduk. Geldik pozitiflere. Pozitiflerimiz 3, artı 5, 12 ve 7. Pozitifler normal sıralanıyor. O zaman 3'ü yazıyorum önce. Sonra artı 5. Bakın bu artının aslında hiçbir önemi yok. Ben kafanız karışsın diye yazdım. Bu artı 5 ile bu artı 3 arasında hiçbir ifade farkı yok. Artıyı yazmasak da oluyordu. Buraya artı 5'i yazıyorum. 7'yi yazıyorum ve en büyük sayımız da 12 arkadaşlar. Mutlak değerle ilgili bir soru arkadaşlar. Kolay bir soru. Mutlak değerin kuralı içerideki bütün sayılar dışarıya pozitif olarak çıkar. Hatta çamaşır makinesine örnek gösteriyorlar. Kirli çamaşır da koysanız, temiz çamaşır da koysak her zaman temiz olarak çıkıyor. O zaman eksi 20 temizleniyor. Artı 20 yani 20 olarak çıkıyor. 101 zaten temiz. O da 101. 0 0 olarak çıkar. Eksi 1 1 olarak dışarı çıkıyor. 16. sorumuz aritmetik ortalama ve açıklıkla ilgili. Aritmetik ortalama ve açıklıkla ilgili. Bir gruptaki öğrencilerin yaşlarını vermiş arkadaşlar. Bizden ortalama ve açıklık bulmamızı istiyor. Ortalamayla başlayalım. Aritmetik ortalama bulurken bütün sayıları topluyorduk. Kaç adet varsa ona bölüyorduk. Bakalım 5, 5, 6, 8, 8, 8 ve 9'u toplayacağım. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sayımız var. Bölü 7 yazıyorum. Toplayalım. 10, 16, 24, 40, 49 yapıyor. 49 bölü 7. 49'u 7'ye bölersem cevabı 7 olarak buluyorum. Aritmetik ortalamamız 7'ymiş.
Şimdi açıklığa gelelim. Açıklık çok basit ama bazen öğrenciler karıştırılabiliyor. Ne yapıyoruz? Açıklık bulurken en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkarıyoruz. Dikkat edin, ben küçükten büyüğe sıralayarak verdim. Ama mesela öğretmeniniz sorar ama sayılar karışık olur. En sondaki ile en baştakini yapmayın sakın. Ne yapıyoruz? İçlerinden en büyük olan sayıdan en küçük olanı çıkaracaksınız. Yani 9'dan 5'i çıkarıyorum. Cevap 4. 17. sorumuz sütun grafiği ile ilgili bir soru arkadaşlar. Buyurun. Bize yanlış olan ifadeyi soruyor arkadaşlar. Bakalım. En çok yağış Mayıs ayında düşmüştür. Mayıs ayına geliyorum. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs'ta yağış 45. Evet, doğru. En az yağış Ağustos. Bakıyorum Ağustos. Evet, en az. Doğru. Ocak ayı Ekim ayından daha yağışlı. Ocak daha yağışlı diyor. Ocak 20. Ekim 20'den fazla. Bu ifade yanlış. C yanlışmış. Cevabımız da C'ymiş. Nisan ayında Mart ayına göre daha çok yağış düşmüştür. Nisan Mart'tan fazla diyor. Bakıyorum Nisan Mart'tan fazla. Bu da doğruymuş. Cevaba zaten C şıkkı demiştik. Birimli ve birimsiz oran. Birimsiz olanı soruyor arkadaşlar. Birimsiz oranda birimler birbiriyle aynı oluyordu. Onları birbiriyle sadeleştiriyorduk. Birim kalmıyordu. Ondan dolayı da birimsiz diyorduk. Yani ne arayacağız? Birimleri aynı olanlar. Metre saniye yanlış. Kilometre saat yanlış. Kilogram kilogram. Kilogramlar gider. Birim kalmaz. Cevabımız C şıkkı. Kilogram metrekare, o da yine birimli. Ondalık sayı problemi yukarıdaki demir çubuk 0,3 uzunluğunda eş parçalara ayrılacaktır. Buna göre kaç eş parça elde edilir? Bölme işlemi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü 5,1 metre olanı 0,3 olarak parçalara ayırmamızı istiyor. Bölme işlemi. Bölme işlemi yaparken bölünecek sayıların ikisinin de virgülden kurtulması gerekiyordu. İfadeye bakıyorum. 5,1, 0,3. İkisinde virgülden sonra bir basamağı var. Her ikisinde bir virgül kaydırırsam, bakın kaydırdık. Her ikisinde hem sayıların değerleri arasında bir bozulma olmadı, hem de her ikisi de kurtulmuş oldu. Sayılarımız 51 ve 3 oldu. Yapacağımız olay basit. 51'i 3'e böleceğiz. 5'te 3 bir kere var. 1 kere 3 3 çıkar 2. 1'i aşağı indiriyoruz. 21'de 3 7 kere var. 7 kere 3 21. Cevabımız 17 parça, yani C şıkkı oluyor. Burada bölmeyi biraz hızlı geçtim. Konu anlatım videosu, soru çözüm videoları yapmıştım arkadaşlar. Onlarda detaylı ve bol örnekli sorular var arkadaşlar. Kanalımızın 6. sınıf listesinde bu yazılıda göreceğiniz bütün konular var. Hatta açıklama kısmında da ekleyebildiğim kadar konunun linkini ekleyeceğim. Oradan kolayca ulaşabilirsiniz. Ve 20. sorumuz arkadaşlar yine ondalık sayılarla ilgili bir soru.
Aşağıdaki şekilde Engin ve Uğur'un evden okula giderken aldıkları mesafeler verilmiş. Buna göre evin ortaokula uzaklığı ilkokula uzaklığından kaç metre fazladır? Yani çıkarma işlemi yapacağız. Çıkarma işlemi yaparken ne yapıyorduk? İfadeleri virgüller alt alta gelecek şekilde yaz. Eksik olan yere 0 yaz. Sayı yazıyorum. 2.234'ten 1,85'i çıkaracağım. Eksik olan yere 0 koyacağız. Çıkaralım. 4'ten 0 çıktı 4. 3'ten 5 çıkmaz. 13'ten 5 çıkar 8. Burada 1 kaldı. Elden aldık. 11'den 8 çıktı 3. Burada 1 kalmıştı. 1'den 1 çıkar 0. Cevabımız 0,384 yani C şıkkı arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağınızı bir daha hatırlatayım. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone oluyorsunuz. Bizi Facebook, Twitter ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmuyorsunuz. Daha sonra puanını hesapladıysan kaç puan aldığını ve çizelgede eksik olduğunu düşündüğün konuların listesini yorum kısmına hemen aşağıya benimle paylaşıyorsun. Ben de yeni videolar hazırlamaya çalışacağım. Ve son olarak sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiyeye devam edin. Herkes bir garip matematikçi tanıyana kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz.